Merhaba arkadaşlar, merhaba kankiler. Bugün sizlerle birlikte Crafting and Building oynuyoruz. Hemen to ee, sadece bir yatak kaldık arkadaşlar.
Oynuyoruz.
Ben odun kasıyorum, siz yapın.
Şu anki yanımda mandalina.
Siz toprak kasın, ben odun kasıyorum.
Ben
Tamam. Yarı odunu bize at da hızlı. Arkadaşlar ilk toprakta yapacağız. Şuraya odun kalacak, kürek yapacağız.
sonra geliştiririz.
İlk e, topraktan ev yapacağız arkadaşlar.
Ben de varım, beni tanımıyorsanız.
Mandalina.
Mandalina.
Gerçi,
Gerçek gerçek adı bilinmeyen mandalina.
gerçi crafting'i sadece benimle oynadıkları için biliyorsunuz yani.
Adını söyleyeyim. İnci.
Lonia. İncolina.
Ben ben Jonina.
Mandalina.
<laughs> Ya oyun hatasıydı, ben bir şey yapmadım. Oyun hatası.
sekiz tane e, tahtam var, onları ödün onunla
Benim on bir tane, on iki tane şeyim var toprağım.
Nerede o ipek? Dur ipek. Birazını bana ver KÜRŞAD.
kal.
Yaprakları kurmuşsun.
O ne lan?
Arkadaşlar
Oha! Kurt! Kurt tilki öldürdü. Kurt tilki öldürdü.
Kurtu öldürelim.
Öldürün.
Vurdum kurtu.
et lazım arkadaşlar.
Öldürün! İnci yardım et.
Üzgünüm, sorry.
Vur vur.
Yapabileceğim bir şey yok gerçekten yok.
Öldürsene salak.
Yürüyemiyorum. Kaçalım kaçalım.
Oh.
Öldü.
Bana tohum verdi.
Tilki var ama.
Diğeri de diğeri de suya düştü salak. Arkadaşlar şu an ee,
Lan tilki çok hızlı koşuyor ve ben neredeyse yürüyemiyorum bile.
şimdi bir çubuk, bir building, bir daha çubuk.
Arkadaşlar ben yürüme özürlüyüm artık.
Herkese bir kılıç yapıyorum. Üç.
Yap koçum lütfen.
Bir tane de balta yapıyorum. Bir, iki. İki tane yapıyorum.
Sen
Dur çubuk alayım.
Allah.
Bir tane daha yapayım.
KÜRŞAD. Masan var mı?
Var. Gelin herkese kılıcını veriyorum.
şu an gelemem, kazıyorum.
Reklam girdi, pardon.
Sorry, sorry. Çünkü bana at, ben onu CapCut'tan silerim.
Attım bir yere. Bekir sen aldın mı?
Ben kendim yaptım.
Bekir.
Ha, İnci burada. Biri aldı.
Neredesin İnci? Ben aldım ben.
Tamam.
İnci gel. Veriyorum.
Kurt var orada, ben oraya gelemem. Benim kurt fobim var.
Tamam gel buradayım buradayım gel.
Burada çubuk var, aldım.
İnci attım gel. Al, yanında yanında aldın mı?
Aldım.
Bir tane de balta veriyorum.
Tamam bekle, reklam girdi.
İnci al verdim. Tam yanında yanında.
Reklam girdi. Tamam yok.
Arkadaşlar video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kimseleri o kurtun olduğu yere götüremez.
Bekir gel. Ee, aynen arkadaşlar. Bekir gel sana balta vereceğim.
Şu kurtu öldürecek.
Bekir dur balta vereyim.
Bende
Bir
Tamam.
yirmi bir tane şey toprak var.
dakika.
Tamam baltanı buraya attım al.
Nerede?
Arkanda. Bunu elime alayım dur.
Heh.
Toprak kastınız mı?
Baltamı harcamak istemiyorum. Belki adam adam öldürürken Arkadaşlar burada e, Kurban Bayramı özel crafting oynayacağız.
Kurban Bayramı olunca. Bir ay falan var Kurban Bayramı.
Hayır kurban. Kurban Bayramı'ndan bir yıl sonra.
İnek keseceğiz. İnek keseceğiz.
Pardon bir ay sonra.
Ben odun kasıyorum, siz toprak kasın.
Okey. Ben toprak kazıyorum zaten.
Ben kum kazıyorum.
Kasıyorum.
Cam yapacağım.
Ne camı la?
Kumdan cumya...
Camdan evler.
Biz götümüzü koruyabileceğimiz dört tane.
Öyle deme.
Öyle deme İnci. Arkadaşlar İnci'ye e, şapşal yazın.
Yok.
Man, yorumlara mandalina şapşal yazın.
Bu arada bu videoda her kötü lafa o kişiye bir arkadaşlar yorumda şapşal yaz.
Evet.
O zaman ben kesin.
Şapşal ve
<laughs>
Bir şapşal. on dört tane odunum var.
Bana saçımı koyabileceğimiz yer bulmayacağım. Arkadaşlar burada ayrı ev yapmayacağız. Aynı evde yaşayacağız. O yüzden biraz büyük bir şey yapmamız lazım.
Arkadaşlar bir de videonun başında bir tane yatak aldık. Çünkü yatakla başlayıp videoya e, yatak alıp videoya başladık.
Niye?
Çünkü yatağı bulmak çok zor. Yani dokuz tane yün lazım toplam üçümüz için. O yüzden
O yüzden hiç gerek yok.
yirmi iki tane odunum var. Şimdi onları tahta yapacağım.
Ben yirmi dokuz tane toprak kazabildim daha.
Bir altmış dört bir de otuz bir.
e burada cam yokmuş. Bu lazım, cam yok.
Oğlum.
Oğlum burada bir
Ben de bir altmış dörtlük bir de otuz birlik e, odun var. Ben bunları bir yere yapacağım.
Tamam.
Dur. Nereye?
Oğlum benim daha otuz dört tane, otuz beş tane falan var.
Buraya yapıyorum evimizi.
Yap yap.
Dur daha baş. Zaten böyle çirkin bir ev olacak arkadaşlar. Sadece popumuzu bugünlük koruyabileceğimiz bir ev.
Şimdilik. Ne dedin ki?
Popo dedim ben.
Popo diyebilir yani.
Hayır.
Tamam onu da. Ama arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Anahtar.
Lütfen.
Unutmuyorlar zaten, yapmıyorlar bile.
İnce toprakla falan yardım et şu eve.
Tamam lan bekle. Arada bir şey.
Ben odun kasıyorum.
Ha bunu yanlış koydum. Çekil lan. Bir kat daha çıkıyoruz.
Arkadaşlar kapısı olmayın çünkü bazı zombiler kapı yap, kapıyı açabiliyor. Sağlam kapı olmayınca.
Şey şey zombiler açıyor. Köylü zombiler.
Evet.
Köylüler de zaten açıyor.
Pis kötü zombilerin.
on dokuz tane odunum var.
İyi güzel.
Bende bir altmış dört bir de otuz birlik odun var. Kardeş.
Lan bende niye kırk iki tane toprak var?
Nereye yaptın?
Arkana bakarsan görürsün.
Su zombisi var.
Öldür.
Ne alaka?
Ölmedi.
KÜRŞAD buradan aşağı düşersek direkt G G'yiz yani.
Adam düştü suyun içinde. Ana kaplumbağa.
KÜRŞAD gidiyorum, yardım et.
Dede. Kara kaplumbağası.
He onu ben biliyorum lan.
Onu.
Hatta bunun yavrusunu gördük civcivle.
İnce çok kat çıktım. Biz bu kadar kat.
Biz kaplumbağanın yavrusunu gördük.
İnce bu kadar kat yeter, dur.
Şu kadar. yetmiş altı oluyor.
Bu ses ne lan?
Burada bir tane kaktüs adam var.
Bu ses ne?
He Kür Bekir Kağan'mış lan.
Ecelin.
Yatak kapı nasıl yapılıyor lan?
Ben yaptım ki.
Kapı yaptı mı?
Yapamam. Nereye yapacağım lan?
Gel şuraya, şurayı kır.
Baba ben de.
Ay! Allah canımın biri gitti.
Benim beş benim dört canım var.
Hadi akşam oluyor, çabuk.
Oy oy oy. Ee, bir, biz e, meşale yapmış.
He tamam. Düzeltti canım.
Ama zaten hemen uyuyacağız ya.
Ay! Ne vuruyor lan?
Ben vurmadım.
Yatağa koyun, yatakları koyun içeri.
Ben bunu aldım. Ay pardon.
Pardon. Ben de sana vurdum sanırım. Reklam girdi. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun.
Benim yatağım siyah ağlayın.
Benimki kırmızı en sarı. Koydun mu Bekir sen de?
Koyamıyorum lan ben.
He. Nasıl var?
Bakın arkadaşlar.
Kapı açık kaldı. Neyse boş ver.
Ha.
Boş ver.
Demir.
Lan içi, içine doğdum Bekir Allah.
Canavar, canavar.
Canavar vardır, eline de kılıç al.
Ben elime balta aldım. Çok akıllıyım. Ben bir tane kazma yapacağım. Biraz taş kazıyorum.
Ben de taş kazacağım.
Ben kazarım, siz başka bir şey yaptım.
Ben toprak kazıyorum.
Ee, şuradan ben e, şurada çalışma masası vardı.
İnşallah toprak kazma.
Toprağa gerek yok ince, biraz evimi yaptık ya zaten. Taş kazın taş. Aa, şu evimizin dibinde taş var. Onları kazalım.
Gel buraya canım baltam.
Ben kazmaya da kazıyorum.
Benim kazmam yok ki. Baltam var.
Kazma yap.
Hmm. Sana hayranım.
Tahtan var mı? Tahtan varsa kazma yapabilirsin.
Tahtam yok.
İyi halt.
Odunu hiç kazmadım ki ben.
O zaman kaz.
Bravo.
Dur ince sana vereyim mi biraz odun?
Ben biraz fakirim ben. Ben beleş davranıyorum arkadaşlar.
Al verdim.
Ya yirmi altı tane. Nerede çalışma masası?
Orada iki tane dışarıda.
Şurada uzak. Gel beni takip et. Burada.
Ya ben bu toprağın üzerinde yürüyemiyorum abiciğim.
Gel ince.
Çömeldim mi ne yaptım bilmiyorum ki abi.
Çömeldi.
Çömeldin iki kere e, şeye, aynen çömeliyorsun ince. İki kere şeye bas. Ortadaki tuşa.
Ortadaki çocuk.
Hayır, yukarıya.
He tamam. Olmuyor.
Ver.
Ya yukarıya basacaksın. Zıplama tuşuna.
Oldu.
He çok şükür. Çalışma masası falan filan.
Beş tane taşım var.
Nasıl yapıyorduk ya kazmayı unuttum.
Çubuk lazım.
Ben hepsini kazma yapacağım.
Çubuk yap.
Çubuğum.
Benim kazmam var. Şuradan taş alıyorum. Taş kazma yaparım.
Benim on yedi tane taş kazmam var. Yani şeyim var.
Taşın. Ana, evimizin dibine kaplumbağa gelmiş. Ne haber? Ben öldüreyim.
Bir tane sopa alalım.
Allah Allah.
Kaplumbağa et veriyor mu lan?
Kürşat, sopam da var, taşım da var. Yapamıyorum.
Kaplumbağa eti var mı lan bu?
Ne bileyim abicim.
Evet, hiçbir, hiçbir şey vermedi.
Niye öldürdün?
Bir şey verir, et falan verir sandım, hiçbir şey demedi.
Vermiyor abicim.
Aferin koçuma benim. Yalnız dakika on.
Ya nasıl yapılıyor?
İnce gel yapayım sana.
Yapamadım abi.
Çubuk yapacağım bir tane.
Çubuk yaptım.
Ben de yaptım, olmuyor.
Sopa yaptım daha doğrusu da.
Bak şimdi. Soba yaptın değil mi?
Taşım da var.
Hepsini soba yapmadın. Evet. Şuradan kılıça basıyorsun. Şuradan kazma alıyorsun.
He.
Kürşat bende bak sopam da var, taşım da var.
<laughs> Okey de.
Bu başka taş mı?
Evet, o taşı ısıtman lazım.
Taş, bu başka taş.
Hayır, o par başka da aa, başka başka taş.
Baska.
Bana taş verin.
Yalnız bu
Lan çekil. Burayı kazıyorum ben.
bundan fırında yapılmıyor.
Hiç fırın yaptım.
Hadi o zaman ben madene.
Pardon, ocak ocak fırın.
Madene, madene.
Ben madene...
Bekir. İnci biz madene gidiyor, evi koru.
Okey. Ben ölürsem.
Ölürsen yeni yer.
Kılıcım var yeter. Ben gideyim bari.
Kılıcı da biz yap.
Baş... Kazılacak bir şey var mı çünkü?
Ben çok açım.
Ha?
Çok acıktım.
Kurt var, kurt var.
Kurtlar öldür. Lan niye vuruyorsun?
Anam.
Ben hiç yapamam şu an.
Sen misin? Bir an zombi sandım.
Evet, çömelip saklanacağım abicim ben.
Sana vurdum.
Tamam, ben on iki tane aldım, çıkıyorum.
Siz neredesiniz abicim?
Madendeyiz.
Oğlum ben de geliyorum size. Hayır. Oğlum ben niye burada en düşük eleman, elemanım? O zaman ben beleşçi yapacağım.
Geliyorum geliyorum.
Siz bana bir şeyler alın.
Ben ocak yapıyorum. Ocaktan da şu taşları eritebiliyorsak normal taş yapacağım.
Eritebiliyor.
Yes, ocak aldım.
Yap.
Ama öyle eritme.
Ben beleşçi sandım.
Benim,
E şu ocağı eve koyuyor. Ocağı eve koyuyorum.
Çünkü çalışma masasını eve bırak. Ta oraya kadar yürüyoruz.
Tamam, ocağı da eve koydum.
benim sayemde oraya koydum ben.
Alıyorum ben şu çalışma masasını oraya koyuyorum çünkü.
Ee, şunları koy.
Dur. İnci birini alma. Ben kazma yap. Kazma yapacağım.
Birini al. Ay!
Niye?
Madene gittim yanlışlıkla. Allah yoluna gidiyordum. Ödüm bokumu karıştı.
Dakika on iki.
Yani.
Ee, şimdi ne yapabiliriz? Demir bulabiliriz.
Benim madende bir ton demir var zaten.
Kürşat.
Reklam girdi.
Kaktüsten kesebilirim ben. Kuta gerek yok.
on üçte şey yapak. Kapatak.
Dakika on iki buçuk. E oğlum on dörtte kapatak yok.
Çalışma masasını ben eve bırakıyorum.
Okey. Ee, ben şunları e, çalışma masasını yok fırının üzerine koyma.
Bunun üzerine koyayım mı?
Çalışma masasını koyunca onlar şey yapacağım.
Ay bir dakika reklam girdi.
Of. Tamam.
Yanlış yere koydum. Neyse boş ver, al buradan kullan.
Reklam girdi.
Ha çubuğum yoktur. Çubuk.
Çubuk vereyim mi?
Çubuk versene ince.
Tamamdır.
Arkadaşlar altmış abone olunca yani like atınca sizle beraber
Al iki tane attım. Zaten iki tane vardı.
Tamam.
yani oynayacağız bu oyunu.
Diğer video bile daha altmış gelmemiş. on beş miydi neydi? on yedi miydi öyle bir şeydi. Daha altmış olmamış.
O yüzden hala çekiliş yapamadık.
Yazıklar olsun.
Aynen. Şey.
Kaç! Kaç! Kaç!
Öldürme.
Kaç! Kaç!
Bekir ben madene gidiyorum.
Ben madendeyim zaten.
Demir arıyorum. Anam düşeceğim.
Arkadaşlar kazacak bir şey var mı?
İnce yok, sana gerek yok. Sen evi koru yeter. Biz buradan e, demir arıyoruz.
Yok zaman.
Oyunun sahibi iki dakika yaratıcıya girir misin?
Hayır. Bu videonun amacı hayatta kalma oğlum.
Evet abi.
Kömür falan buldun mu Bekir?
Ne?
Kömür.
Çubuk orada mı?
yüz dört tane taşım oldu.
Arkadaşlar ben burada en işe yaramaz eleman olarak bunların isimlerine bakıyorum burada.
Ben de buradan ders alıyorum. Dakika on dört. Yukarı çıkak bitirek Bekir.
Gelin yanıma, buradayım.
Bekle.
Peki lan? Ben çıkamıyorum.
Bir şey koy altına.
Merdiven var lan şurada. Gelin şu taraftan çıkın. Gelin beni, beni takip edin.
Tamam çıktım. Gelin yanıma.
Bekle.
Önüme gelin daha doğrusu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Crafting and Building oynadık.
Ne ne ne?
Part iki için videoyu benim kanala abone olun. Birazdan part iki gelecek.
Ay pardon.
Ve video benim kanalda olduysanız bye bye.
Aa!
Na na.
Sen kim?